Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bu örneğimizle devam edeceğiz işlemimize. Yapacağımız bu örnek şöyle baktığımızda hangi şekilde olması gerekiyor? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun için hemen bir tane parça sayfası açıyorum. Ön düzleme çizim açıyorum. Açtığım bu çizimde teknik resme bakıyorum tekrar. Burada orijinimi şurası kabul ederek işleme devam etmek istiyorum ben. Bir tane daire oluşturuyorum. Daha sonra aşağı doğru bir çizgi yapalım. Bir sonraki aşamada şöyle yukarıya doğru ve sol tarafa doğru bir çizgi daha oluşturuyoruz. Burada fazlalıkları budayabiliriz. Akıllı ölçülendirme ile <clears throat> ölçülerini girebiliriz. 25, 50, 50. Şu kısım 25. Şu uç nokta yani dairenin çapı 50 mm. <coughs> Yine şurası da 50 mm. Daha sonra şu mesafemiz 100 mm. Şöyle 100 mm bu ölçüyle giriyoruz. Bir sonraki yapmamız gereken işlem arkadaşlar 15 mm öteleme uygulamak. Objeleri ötele diyorum. Bu tarafa doğru ve 15 mm ötelemeyi uyguluyorum. Burada şuraların kapalı olduğuna dikkat edin. Daha sonra yapmam gereken işlem 64 mm bir kalınlık oluşturuyorum. Orta düzleme göre 64 mm bir kalınlık oluşturdum. Bir sonraki işlemimiz arkadaşlar şuradaki çentiği oluşturmak. 5 mm mesela mesafede sağ düzleme bir çizim açıyorum. Ve fark etmez herhangi bir dikdörtgenden şöyle yapalım. Şu dikdörtgenin orta noktasını seçiyorum ve orijine dikey işlemimi uyguluyorum. Yine burada 5 mm mesafeyi oluşturalım. Şöyle 5 mm. Orta noktasını seçtiğim için tam ortalı olacak. 100 mm'de yüksekliğim var. Gayet güzel. Bir sonraki aşamada ekstrüzyonla kes diyorum. Tabii ki yönünü ters çevirip tümünden dememiz gerekiyor. Onayladıktan sonra buradaki çentik kısmını ayarlamış olduk. Üst tarafta pahlarımız var arkadaşlar. 10x45 veya şu deliklerimiz var. Burada şu deliğin özellikleri gösteriliyor. Ön düzleme çizim açarak döndürmeyle kesmeyi uygulamak istiyorum burada. Şöyle bir tane düz bir çizgi. Dairenin o göründüğü formu oluşturmak istiyorum. Peki şuradaki çapımız da 20 mm, alttaki 15 mm. Akıllı ölçülendirmeyle biz burada yarı çapını çiziyoruz aslında. 20 bölü 2'den 10 mm. Şunun çapı da 15 bölü 2'den 7.5 mm. Gayet güzel. 10 mm şu yüksekliğimiz var. Şuraya 10 mm giriyoruz. <coughs> Şuradaki mesafemiz 5 mm oldu otomatik. Peki eksene olan uzaklığı şuradan baktığımızda 25 mm. Akıllı ölçülendirmeyle burayı da burayı da 25 mm yapıyoruz. Unsurlardan döndürmeyle kesme. Döndürme eksenini şunu seçiyorum. Nasıl kestiğini görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Kesme işlemini de uyguladık. Gayet güzel. Bir sonraki aşamada parçamızın şuradaki pahlarını oluşturacağız. Üst görünüşten baktığımızda 10 x 45 pahlarımız var. Pah diyorum. 10'a 45 zaten otomatik. Şurayı ve burayı seçiyorum. İşlemim tamamdır. Şöyle baktığımda parçamda eksik bir durum yok. P diye malzemeyi de atarsak malzemeyi düzenle diyelim. Plastiklerden P'yi seçiyoruz. Uygula, kapat. Yaklaşık bir gramaj elde edeceğiz arkadaşlar. Birebir gramajı elde etmemize gerek yok. Kütle özelliklerinden 267 gram olduğunu görüyoruz ve burada da 267 gram yaklaşık değeri elde etmiş olduk. Yeni bir parça sayfası açıyorum. Bir sonraki örneğe de bakalım arkadaşlar. Bir sonraki örneğimiz şöyle bir örnek. Burada direkt şu eksene göre yarısını çizeceğiz. Daha sonra döndürerek katı oluşturma yapacağız. Yine ön düzleme çizim açıyorum. Açtığım bu çizimde öncelikle tam orijinden bir tane yardımcı geometri oluşturuyorum. Bu oluşturduğum yardımcı geometriyi daha sonra şu geometriyi oluşturmaya çalışıyorum. Bu geometri şöyle geliyor. Şu şekilde biraz açılı geliyor. Şurada birleştiriyoruz ve işlemimiz tamam. Tamamdır. Ölçüleri girebiliriz. Çap değerim 140. Şu çap değerimiz 140 ise yarıçapı 70 mm'dir. Daha sonra en yüksek çap 250 ise yarıçapım 125'tir. Gayet güzel. Diğer çaplara bakalım. Göbek çapımız şuradan 28 radyusu. Direkt 28 değerine girebiliriz. Çünkü radyüs değeri 28. Şurası 90, şurası ise 108. Yani şu çap değeri 90 bölü 2'den 45. Şurası ise 108 bölü 2 diyebiliriz. Direkt 54 mm. Mesafelere girebiliriz artık. Şuranın 14, şuranın 14 olduğunu görüyorum. Şu değeri 14 mm. Şu değerim 14 mm. Diğer değerim ne kadarmış? Şuradan 90 mm olarak görebiliriz. Tam tanımlı hale geldi. Toplam ölçüsüne bastığımızda 118 mm. Burada da 118 mm görüyoruz. Unsurlardan döndürerek katı oluştur. Zaten eksenimiz olduğu için otomatik döndürmeli katı oluşturmayı yapıyor. Şimdi yapmamız gereken durum ne? Buradaki cıvata bağlantılarını atmak. Ön düzleme bir çizim açıyorum. Şöyle yardımcı bir geometri dairemi oluşturalım. Bu eksenimiz ne kadarmış? 200 mm. 200 mm yapıyoruz. Ve dört köşeye birer daire çiziyoruz. Büyüklükleri şu an için önemli değil. Doğrusal dairesel çoğaltmalar da yapılabilir burada. Şöyle dairelerin hepsini seçip birbirine eşit yapıyorum. Çap değeri neymiş bu dairenin? 17 mm.
Burayı da 17 mm yapıyoruz. Unsurlardan ekstrüzyonla kes demeden önce şuradaki kama kanalını da yapabiliriz arkadaşlar. 16'ya 32, hani merkezden 32 bir kama kanalı var. Hemen onu da yapalım o zaman. Ne yapıyoruz onun için? Bir tane dikdörtgen oluşturabiliriz. Şöyle rastgele bir dikdörtgen yapıyorum. Bu dikdörtgenin orta noktası orijinde çakışık olsun. Ve yüksekliği 32 mm idi hatırlarsanız. Genişliği ise 16 mm. Tamam. Unsurlardan ekstrüzyonla kes. Tümünden seçeneğini uyguluyoruz. Oradan çizdiğimiz için tümünden her ikisinden dememiz gerekiyor. Şöyle artık bu parçamız da hazır hale gelmiş oldu. Şimdi alüminyum 1345 malzemesi var. Malzemeyi düzenle diyoruz. Buradan alüminyum alaşımlarından 1345 alaşım uygula diyoruz. Kapat. Hesapla deyip kütle özelliklerine bakıyoruz. 3472 gram yaklaşık 3498. Bir yerde ufak bir hatamız var. Aslında o hata SolidWorks'un alüminyum değerlerindeki farklılıklardan da olabilir arkadaşlar. Bu videomuz bu şekilde, örnekleri yaptık arkadaşlar. Bir sonraki videoda montaj örneklerine bakacağız. Buraya kadar izlediyseniz birçok örnek zaten benim YouTube kanalımda var. Bunları izleyin arkadaşlar. Ne kadar çok örnek yaparsanız. Yani ben sizin yerinizde olsam 100-150 tane örnek yapmaya çalışırım. Böyle bir ay gibi süreçte ama. Farklı farklı örnekler. YouTube kanalına baktığınız zaman kanal içerisinde 3D örnekler farklı farklı. Zaten sırasıyla izlerseniz eğer 1, 2, 3, 4, 5 diye bunlar size farklı farklı değerler katacak. Farklı farklı tecrübeler elde edeceksiniz. O videolar sayesinde kendinizi bayağı geliştirmiş olacaksınız. SolidWorks'ün en büyük tecrübesi farklı örneklerle birçok örnek çizmek arkadaşlar. Aynı örneği iki kere çizmeyin. Ama o sırasıyla o örnekleri çoğaltabilirsiniz. Neyse ki bir sonraki örnekte görüşeceğiz. Zaten örnekler, montajlar üzerinde görüşeceğiz. Ve bu videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki örneklerde görüşmek üzere.